Bombam var ya.
Eğil.
Geliyorlar gibi doğudan.
Orada yaklaşalım, biz de yaklaşalım bence.
Sayna sen mi kapatarak gideceksin, ben mi kapatarak gideceğim onu söyle.
Sen kapatacaksın. Sen kapatacaksın.
Tamam.
Çok yaklaştım, çok yaklaştım.
Ne oluyor lan?
Gökay, Gökay, Gökay ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Önce bir tane geri gel Lazona sen.
4 tane, 4 tane, 15 tane
Bizim
Ben
açtım.
Abi 4 kapak işte. Buradan onlar kırdıkça kapatıp geri geleceğiz.
Oğlum 4 tane ile.
4'ten ileride değil. Gel gel buradan.
Hadi hayırlısı, ben buradan sıkarım, sıkıntı yok.
Ananın.
Eğildim. Sağ taraftayım.
Abla bize mi patlıyor bunlar lan?
Lazona.
Bize patlıyor, bize patlıyor.
Patlıyor geliyor.
Ben bir iki kapı kapatsana.
Tane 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 tane.
Oğlum koşuyorlar.
Evet, tek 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 tek.
Tükürme ananı sikerim.
<laughs> Tane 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 tane.
Tane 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 tane.
Arkadaşlar batı tüneli temiz.
Benim tünel de fena değil, yeşil geldi.
Doğu tertemiz.
Doğuda temiz.
Tane tane.
Tünel rahat şu an.
Başladılar gelmeye. Mert.
Lazona.
Pompalı.
Üstümüzü kazıyor. Üstümüzü kazıyor lan.
Nasıl lan?
Çıkalım o zaman geriye.
Geliyor geliyor. Buraya kapat. Buraya kapat.
Abi üstten kızarak geliyorlar ortada durunca.
Abla hadi bakalım.
Arkadaşlar üstten kazıyorlarmış, geri çekilelim içeri.
Ay sikeceğim ya.
Nasıl üstten kazabilirler ya?
Çekiliyoruz mu çekiliyoruz mu? Hep beraber söyleyelim.
Abi duvarların 5K canı var.
Bak tam üstümüzde Gökay.
Toprak sesi geliyor. Toprak kazma sesi geliyor.
Tamam Lazona. İlerle ilerle ilerle. Oğlum. Kırıyorlar yukarıya.
Geri çekilelim mi? Ne yapalım?
Arkadaşlar ben durumunuzu bilmediğim için.
Hayır, üstü kazıyorlar dedi ya. Ondan dedim hani.
Durumda sıkıntı yok da üstümüzden kazıyor diyor Lazona.
Kızıyorlar şu an.
Bizim üstü kazıyorlar abi şu an.
Ortada değiliz ya, bizim üstümüzden aşağı doğru kazıyorlar.
Tamam geri dönelim abi o zaman. Dönün. Zaten bence geliyorlar buradan. Bir sıkıntı yok. Ama çok güzel böyle zombi öldürülüyor yani.
Tamam Lazona kapata kapata gel.
Bence de çok iyi öldürülüyor ya.
Bu bir de daha ilk parti.
Kuzeyde kimse yok. Biz kuzeyin kapakları komple kaldırıp geri çekildik.
Bak bu zıplar. Gel.
Batıla bura.
Gel orada bizde kimse yok.
Gökay.
Burada mı pardon?
Kanka bırakmayın bak.
Yok abi.
Oğlum üstü kazıyorlar bak Alperen buraya gel.
Tuğkan abi arkana geldim.
Oturdum yere. İşte böyle çifte çok mermi harcayabiliriz. Ben o zaman dur dahil olmuyorum. Şöyle küçük küçük ya da dur tek tek şöyle. Bir sen bir ben. Bir tane zıplayan geliyor.
Bak geliyorlar.
Allah Allah.
Alperen.
Şey öğrenci bir bakayım mı onlara bir? Sen burayı bir tutmaya çalışsana. Aa siktir ha oldu.
Tamam.
Bakayım saynalar ne durumda?
Abi bize bir gel. Burayı kazıyorlar. Yukarıdan toprak dökülüyor.
Neresi?
Şu betona kadar geldiler bak şuraya. Ya diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf.
Bir şey diyeceğim. Aniden tepemizden dökülebilirler.
Güney. Bir anda buradan yıkılabilirler abi bak. Tam üstümüzdeler şu anda. Şuradalar.
Ah siktir.
Mert gel gidelim istiyorsan.
Oğlum bu çok tehlikeli.
Geri dönelim gel.
Bu çok tehlikeli.
Burası çok problem
Gel gel dönüyorum.
Geri dönüyoruz.
abi şu an.
Geri dönüyoruz.
Bir yandan burayı fixleyebilir misiniz?
Tünelde sıkışmamak için.
Baltanız var mı?
Yani
Balta yok abi.
Tamir var mı tamir?
eyvah.
Bence burayı bir yere açın uzakta.
Oo geldiler, geldiler.
Ananı sikeyim.
Girdi girdi.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Lan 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 içeri.
Direkt duvardan git.
İçeri giriyorum.
Beni koruyun, beni koruyun.
Sıkıyoruz, sıkıyoruz.
Bomba attım.
Blok var mı üzerinizde?
Orayı kapatabilmemiz lazım.
Abla benim arkamı kolla.
Herkes gir.
Benim arkamı kolla. Doğuya bakıyorum ben hala.
Tamam.
Abi blok varsa dur, bende var mı? Bende var mı? Blok, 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 blok. Şunda.
Kapı üstü açıksa kapı atabilirim de yok, üstü kapalı. Lan bana kim sıkıyor?
Aman aman Kordi.
Lan ağzıma ettin ya.
Ama bende balta yok arkadaşlar. Ha! Dur.
Bende de yok, bende de yok.
Bende de yok.
Şeyi olan var mı? Lifi olan var mı? Amına koyayım.
O ne ya?
Neyi?
O da yok.
Yarrağı yedik. Dur çekicim varmış. Bekle. Panik yok, panik yok, panik yok.
Üzerine bir kişi gelsin, mermim bitti.
Kordi şey atayım mı? Medkit atayım mı sana?
Tamam. Şuraya bir küçük koruma attım. Oradan belki tarama yapabilirsiniz.
Tuğkan benim FPS'im çok düşük.
Tamam, ben buradan orayı keseceğim.
Şunu atayım, orayı kapatsana. Atıyorum.
Grafiklerinizi en düşüğe alın.
Abi bir yeri daha kazıyorlar.
Attım. Aldım. Gördün mü attığımı?
Bu tarafı da kazıyorlar. Belli ses geliyor.
Oğlum tam üstümüzü mü kazıyor lan acaba?
Galiba.
Bilmiyorum. Şu an burayı kazıyorlar.
Yarrağı yedik.
Buradan da ses geliyor.
Kafese girelim mi?
Kafesin içine girelim mi?
Kafese girelim mi?
Girelim girelim.
Bence girelim.
Girin girin, kafese girin. Gözlemleyelim, ona göre hareket ederiz.
Ben sana blok atmıştım.
Abla çekilsene birazcık.
Çekildim.
Herkes kafeslerin içinde değil mi?
Evet herkes yine aynı.
Hayır, ben içeride kaldım.
Tamam gelirsin.
Geri dön.
Gel içeri, gel içeri.
Ya da dur, sana ben başka bir şey yapacağım.
Herkes
Kaçtım içeri, kaçtım.
Ha.
Bir yerden çok yoğun gelecekler. Çok kazıyorlar bir yere.
Az önce olduğu gibi dökülecekler muhtemelen.
Tuğkan abi hiç kıpırdama.
yine aynı tüneline baksın. Bugün easy olacak gibi ya.
Tamam Mert hafif, hafif sağlı sen.
Hiç öyle deme.
Çok hafif.
İçeri geliyorum. Burası açık mı? Dur bekle. Şurayı bir halledeyim, geliyorum.
Sola mı kayayım?
Ha sen solla, aynen ben sağa doğru bakıyorum.
Arkadaşlar hala zombi görmemesinin sebebi bunların kesinlikle kazıyor olması.
Ne oluyor?
Furkan abi C4 attı galiba.
Çok yeni gelecekler. Hiç zombi gelmiyor.
Tek atarım. Direkt tek atarım. Bombam var.
Molotoflarım.
Hepsini öldürürüm. Hayır, okum direkt tek atar okum.
Burası temiz. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Ne olur ne olmaz burada durayım, tamam mı?
Güney de temiz.
Bir bok olursa size dışarıdan en kötü destek atabilirim.
Okey.
Şuradaki yükü azaltayım ben. Aa, bombalı geldi amına koyayım. C4'lü geldi.
Oraya sıkmayın bence. Tuğkan abiyi vurursunuz.
Sniper var bende. Şey sıkmıyorum, ona sıkıyorum.
Oğlum nereyi kazıyor bunlar lan?
Kum sesi geliyor ya. Aa, aynı yer bak bak şurayı kazdılar gene. Yukarı.
Sakin sıkalım. Lan yaşıyor mu hala amına koyayım?
Bu arada nereye kazıyorlarsa çok yaklaştılar. Benim FPS'im 4.
Altı da bende.
Değil mi? Bir yerden sanki böyle çok yoğun patlayacaklar gibi şu an harbi.
Altı da bende.
Nere patlıyor? Nere patlıyor? Tepemiz mi patlıyor?
Burası bizde. Ben de.
Tukan abinin arkasındaki kapılar niye kapalı?
Furkan abi biraz geri çekil.
Ben
Kafan kapat.
Evet evet, yukarı kapıları kapalı.
kapattım ben. Aa! Aa! Aa!
Açıyorum gel, açıyorum gel.
Tamam yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burayı acil temizlemem lazım. Bir şey patlıyor.
Mert Mert.
Bombalı.
Oo!
Doğu Doğu Mert Doğu.
Bana vurmayın, bana vurmayın.
Abi sen gel abi sen.
Dur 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 dur.
Gel sana sıkıyorum.
Çekil abi geri çekil.
Bekle, hayır, burayı böyle salmamamız lazım. Bekle. Bekle, vurun vurun vurun.
Ben tutuyorum, sen gel.
Eksiltebildiğiniz, kaçmayacağım.
Aynen öyle Lazona, aynen öyle.
Eksiltebildiğiniz kadar. Eksiltin, eksiltin. Şu ayıyı vurun.
Orada hiç kıpırdama.
Mermim bitti. Geri çekileceğim. Geri çekiliyorum.
Patlayacak.
Geri çekildim.
Allah.
Mermi yenileyeceğim.
Korda bir tık sola al kendini. Bir tık sola al kendini Korda.
Eğilerek geliyorum Kordi, bir dikkat et. Kafam sana engel mi?
Yok, bende sıkıntı yok.
C4'lü geliyor. Solu açıyorlar.
Team Fortress evlerinin burada ne işi var ya?
Güney üst.
Amına koyayım.
Oha,
Şimdi kapıları kontrol edeceğim. İlerliyorum.
Dur dur dur.
Abi bence gitme.
Hayır hayır.
İlerleme ilerleme abi ilerleme.
Gitme gitme, geliyor arkası. Arkası geliyor.
Geri çekiliyorum. <laughs>
Bugün bir iyiydi gibi canım.
Aynen öyle lan aynen öyle.
<laughs> İzle.
Dur dur dur.
Tamam tamam, 4'e az kaldı. 4'e az kaldı.
Hadi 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 hadi. Bugün planlar yerinde. Planlar yerinde amına koyayım, nefesim gitti. Sıkılan gelsin buradan vursun. Parmağım ağrıdı. Korkuyorum bir yer açılacak da binlercesi gelecek diye.
36 bin ismini.
Güneyde var. Güneye sıkıyorum ben.
Bunlar nereye vuruyor acaba ya?
Ya şu güneyi galiba kazıyorlar.
Eğilerek devreye giriyorum. Burası riskli burayı.
Abla batıya dikkat et.
Batıya bakıyorum bakıyorum.
Ne oluyor? Yukarıya bakıyor musunuz? Ha bakıyormuş, tamam.
Ama bir yerde deli zombi var ha.
Molotov zamanı.
FPS bayağı.
O şeyde güneyin üstü gene.
Yakınlaştılar mı?
Orada ekran kartımı yaktın. Orada attım buldum, ekran kartıma geldi. Kardeşim bilgisayarım yanıyor amına koyayım.
<laughs>
Bana kusura bakma.
FPS'im 15.
5 FPS alıyor.
Bunlar yaklaşıyor.
Arkadaşlar tek başıma tutamam.
Benim 3 3.
Atmayın molotof. <laughs> Benimki bile 25.
Atmıyorum atmıyorum.
Ben 4'teyim.
Allah'ım öleceğiz.
Bir şey diyeceğim. Doğu'nun tüneline bir baksanıza. Sanki o tünelin üstünde bir şey var gibi Kordi. Doğu'nun
Bakıyorum.
Aa kazıyorlar kazıyor.
üstüne bak.
Buraya da kazıyorlar Mert.
Alttan alt alt.
Mert kazıyorlar.
Gördün mü?
Kazıyorlar kanka, geliyorlar.
Neresi neresi lan?
Bu kadar doğuya bak.
Doğu'nun üst köşesine bak.
<laughs> Doğu nerede? Amına kodum dostlar.
Aa, bizim baktığımız yer.
O siktir, geliyorlar, geliyorlar.
Arkadaşlar bence artık içeri girmemiz lazım. Girin. İçeri giriyorum,
Evet
Evet girin girin.
vurmayın.
içeriye toplaşın abi.
4 olacak zaten, saat bitiyor.
Hadi hadi direnin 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 direnin.
Hadi geldi.
Göremiyorum. Arkadaşlar güneyin de üstünde kazıyorlar. Yolda değiller.
Güneyin üstünde. Evet evet şuradalar.
Hepsi birden aniden gelecek.
Hepsi birden patlayacak gibi, sakın çıkmayın.
Benim yanımda iki tane demir kapı var. Kırılan yere direkt kapı açacağım.
Kordi kıpırda, öğrenci kıpırdama, Kordi önüme geldi. Tamam.
Çok
Batıya
İki kişi orada.
yakınlaştılar.
bakan yok mu? Batı geliyor,
Çok
Hayır
Çakın çakın çakın.
yakınlaştılar.
batı geliyor.
hayır hayır.
Sayna batıya bak.
Aha.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum. Vurma abla.
Aa, dur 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 dur.
Nerede abi bunlar? Aha.
Bunlar çok yakınlaştı.
Bir yerden çıkacaklar da çıksınlar ya.
Üstümüz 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 üstümüz.
Oo, üstümüz üstümüz.
Oo! Wow! Vur götlerine vur, götlerine vur.
Aa! <laughs>
Oğlum hakikaten geliyorlar.
Diğerleri de gelecek.
Bombalı gelirse kötü.
Daha gelecek.
FPS'im arttı.
Şu yaşıyor hala. Bir dakika şunu öldüreyim, yakınlaşıyorum.
Bak şu köşede var.
3-5 tane kaldı herhalde etrafta ya.
Evet, FPS'im çok iyi şu an.
Evet toparladık toparladık. Güvende miyiz?
Oha, şuradan gelmişler. Şerefsizlere bak.
Kuzey tarafına bakıyorum.
Abi burası çok fena.
Doğu temiz.
Oy bugün yalnız güzel atlattık ha.
Harbi basit oldu ha.
Bu harbiden şeydi yani zor.
Abi gelemediler bence bu yüzden atlattık.
Taşınmayalım ne olur.
Taşınalım taşınalım, bak götümüz kalksın hemen.
Bence taşınalım.
<laughs> Ne olur ne olur.
<laughs> Bu arada bakın.
Taşınmayalım.
Anam. Bir şeyler böyle sanki
Daha var abi, daha var, daha var, daha var.
Oo.